Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed de onun kulu ve Resulüdür. Allah dışındaki tüm kanun koyucuları reddediyorum. Allah dışındaki tüm beşeri sistemleri reddediyorum. Allah'a karşı savaş açmış, Allah'a karşı haddini aşmış laikliği, demokrasiyi reddediyorum. Beni yaratan, beni rızıklandıran kimse, beni en iyi bilen ve beni yönetecek olan da O'dur. Nasıl ki bir kişi herhangi bir teknoloji alet ürettiği zaman ve onun yanında da kullanma kılavuzunu gönderiyor ve diyor ki bunu ben ürettim ve bunu en iyi bilen ve en iyi kullanacak olan da benim diyorsa, Allah Subhanahu ve Teala da beni yaratmıştır ve benim için bir kullanma kılavuzu da göndermiştir. Ve o kullanma kılavuzunu daha iyi anlamamız için de bir öğretmen göndermiştir. Kur'an benim kullanma kılavuzumdur. Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem benim öğretmenim ve peygamberim ve Allah'ın da Resulüdür. Allah Subhanahu ve Teala bana karşı gelse, benden razı olmasa, tüm dünya yanımda olsa dahi hiç kimse Allah'ın bana vereceği zarardan beni koruyamaz. Ve Allah Subhanahu ve Teala da benim yanımda olsun, benden razı olsun, tüm dünya bana karşı gelse de hiç kimse bana bir zarar veremez ve hiç kimse bana bir fayda da veremez. Gelin kardeşlerim, aklınızı başınıza alın, tüm tağutları reddedin, sadece bir ve tek olan Allah'a iman edin. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Bakara suresi 256. ayette diyor ki kim tağutları reddedip Allah'a iman ederse işte o kopmayan sapasağlam bir kulpa tutunmuş olur. İlk önce tağutları reddedin, ondan sonra Allah'a iman edin kardeşlerim.